Bunun gol olma ihtimali yüzde doksan dokuz diyebilirim. Yani bir kere bastın tam oluyor. Onun için dereceli maçlarda şu yeşilin biraz daha sonuna doğru şöyle bırakabilirseniz çok daha olma ihtimali var. Icardi diye düşünüyorum. De Bruyne olur mu kızım? Kırma telefonu ama. Savunmacı Van Dijk dersen ne kadar güzel olur. Paket açıyoruz sürekli kırmızı kırmızı, artık sıkıldık. Basalım ilk kartımızı gelsin bakalım. İspanya'dan kaleci geliyor. Kırmızı kart, bunu geçiyorum. Bunlar yine muhtemelen bana sadece kırmızı kart çıkartacak olan paket. seksen, aynen yine kaleci geldi kırmızı. Devam edelim. Bunlara işimiz yok. Bizim kırmızıyla işimiz yok. Paket açıyoruz sürekli kırmızı kırmızı, artık sıkıldık. Devam edelim. seksen doksan bir Fransa'dan, bu da kırmızı gelecek arkadaşlar. Muhtemelen savunmacı geliyor. Kırmızıysa zaten beklemeyeceğim. Aynen öyle. seksen doksan bir paketleri muhtemelen komple kırmızı gelecek. Onun için şunları hızlı hızlı açalım geçelim. Benim asıl mevzularım iki bin yirmi dört kartları. Burayı da hemen geçtik şöyle. seksen doksan bir iki tane kalmış. Bu ikisini de açalım. <clears throat> Son birimiz var burada. Bu da kırmızı geleceği için arkadaşlar beklemiyorum. Kepa seksen ikilik bir kartı. Şimdi burada seksen üç doksan birlik bir tane kartımız var. Açalım bakalım gelsin. Brezilya'dan geliyor. Forvet geliyor bu arada. Richarlison galiba. Aynen Richarlison seksen dört gen siyah kart. Richarlison geldi. Güzel. Fena değil. seksen bir doksan dörtlük bir genç çocuk paketimiz var arkadaşlar. Şuraya da bir açalım bakalım. Portekiz'den geliyor. Burası genelde forvet olduğunda ki forvet geldi yine. Yok, aynen forvet geldi. Muhtemelen Joao Felix gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ronaldo olacağını düşünmüyorum. Joao Felix de değil. Görüyorsunuz. Şimdi şurada temalı oyuncu seçim paketimiz var. üç tane. Buradan ne çekelim biz? Genç çocuk mu çeksek? Bunları mı çeksek? Bir. Farklı seçemiyor muyuz? Seçiyoruz. O zaman ama şuradan iki tane alalım. Ver bakalım paketlerimizi. seksen üç doksan dört altın çocuk paketimiz gelsin bakalım. Arjantin'den geliyor. Messi mi geliyor? Geliyor mu Messi? Forvet geldi Arjantin'den. Icardi diye düşünüyorum bu. Icardi değil. Garnacho geldi arkadaşlar. Güzel. En azından yani çıkarttım mı hiç bilmiyorum. Muhtemelen çıkartmadım. Ee, şimdi şurada yine heh, şunları bir açalım. seksen üç doksan beşlik e, transfer iki bin yirmi dört paketlerinin ikisini açtık. Yanlış yaptık. Neyse zaten bir şey çıkartmadı. seksen dört iki tane bir forvet Demirovic ve seksen dörtlük Niakate geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz şu paketlerden. Benim hala iki tane var mı ya?
İkisini de alalım. Tamam. Şöyle yapacağım. Bir sürpriz olur mu? Bakalım. Portekiz'den geliyor. Yine Portekiz. Bugün de herhalde Portekiz'e dönüyoruz. Forvet geliyor Portekiz'den. Ronaldo çıkartamayacağız biz ya. Yani şöyle temalı kartlarda falan çıkartamıyoruz. Neto geldi bu arada. Ee, bir tane daha var. Bunu da açalım. Bu sefer Fas'tan geliyor. Savunmacı geliyor. Hakimi olur mu? Ki başka kim var zaten şu an Fas'tan savunmacı? Hakimi olsun ya. Değil. Avert seksen beş stoper. Şöyle karta benziyor ama bakmak lazım detaylı. Şimdi şurada seksen beş doksan yedi oyuncu karma paketimiz var. Buradan bir sürpriz yaşar mıyız? Bakalım arkadaşlar. Yine Brezilya'dan geliyor. Paket zaten Brezilya. Forvet geliyor. Bugün bol bol forvet çıkartıyoruz sanki. Yani böyle giderse bir on bin tane sözleşme kontrat açsak mı diye düşünüyorum şu an. <clears throat> Burada gelen karta bak yani şimdi. <clears throat> Evanilson seksen beş. Gel gelelim iki bin yirmi dört paketlerimize arkadaşlar. iki bin yirmi dört kartları. Ee, iki tane var. Biri seksen üç doksan altı, iki tane olan seksen beş doksan altı olan da tek. seksen üç doksan altıdan bir tanesini açalım. Bakalım kim geliyor? Kolombiya'dan geliyor. Kolombiya'dan iki bin yirmi dört özel temalı bir kart oyuncusu kim olabilir? Forvet. Sen kimsin? John Duran. seksen üç. Aston Villa gösteriyor ama fena değil. seksen üç olması bizi birazcık şey yapmıyor. Yunanistan'dan geliyor bu arada. Savunmacı geliyor. Bakalım kim geliyor savunmacı iki bin yirmi dört temalı kartımızdan arkadaşlar. Yani zaten Tsimikas seksen beş sol bek. Bu iki bin yirmi dört kartları bayağı bir iyi gibi duruyor. Şuradan seksen beş doksan altımızı da açalım arkadaşlar. Bakalım İngiltere'den kim geliyor? Yine Yunanistan geliyor. Yine aynı adamı çıkartırız biz burada bak. Yine stoper geliyor. Aynı kartı mı çıkartıyoruz? Aynı kartı çıkartıyoruz bak şimdi. Yok, aynı kart değilmiş. Neyse. Aa, aynı kartmış ya. Sol bek Tsimakis. İki tane çıkarttık arkadaşlar. Şansımızın da böylesi. Şimdi envanterdeki paketleri bitirdik arkadaşlar. Birazcık şu yetmiş iki K'nın, e, bir on binini harcayalım diyorum. on dokuz aramada seksen üç garantimiz var. iki yüz altmış beş.
on defa basalım şuna, ne olacak ya? Aman ölecek miyiz, ölmeyiz. Hadi bakalım. Bakalım buradan bir siyah kartımız var mı? Buradan yok. Tekrar basalım. İkinciyi tekrar basalım. Şu an burada çıkacak bir tane siyah kartımız ama kim çıkacak? Bakalım. Hollanda'dan geliyor. Bir savunmacı olur mu? Savunmacı Van Dijk dersen ne kadar güzel olur. Çok güzel olur. Hadi oğlum. Yap artık be şunu. Uzun zaman sonra hadi. Yani Van Dijk olmadı ama Ake geldi. seksen altı stoper. Güzel. Burada zaten bir sürpriz olmayacak bir daha. Üçüncüyü de bastık arkadaşlar. Thomas Meunier. Burası da boş geçti. Dördüncüyü de bastık. Buradan gelmiş olması lazım bir tane. Aynen. Uruguay'dan geliyor. Orta sahamız. Valverde olur mu? Valverde olur mu? Pas vermiyor bana. Hadi gelsin Valverde. Gelmedi. Teşekkür ediyorum. Ugarte geldi. Hemen çevirelim ve bir onlu daha basalım arkadaşlar. Bu beşincisi oluyor bu arada. Ee, bir beş bin harcamış olduk. Buradan zaten bir şey gelmedi. Altıncıyı da vuruyoruz. İtalya'dan geliyor. İtalya'dan savunmacı geliyor. Hadi bakalım İtalya'dan savunmacı kim var şu an? Aktif siyah kart olabilecek hiç aklıma gelmiyor. Sen kimsin? Di Lorenzo seksen beş sağ bek. Şimdi yaramaz. Blas geldi. Bakalım ne kadar daha harcayacağız. dört tane daha vuruyorum arkadaşlar. altmış iki bine kadar indireceğim. Bir onu daha vurduk. Hadi bakalım. Sevindir bizi, şöyle güzel bir şey çıksın ya. Sarı kartları çıkartıyoruz. İyi, hoş, güzel de. Ee, işimize yaramıyorlar. Burayı da geçtik. Ee, son iki. Efendim kızım. Geliyoruz. Siyah kartımız Fransa'dan geliyor. Fransa'dan orta saha geliyor. Camavinga ya da Tchouaméni. İkisinden biridir diye tahmin ediyorum. İkisi de gelmedi. Diaby geldi seksen dört. Son kez vuruyorum. Bir onlu daha vuracağım arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Zaten muhtemelen bir şey gelmeyecek burada. Ya da bir siyah daha, bir siyaha kadar gidelim. Tamam, güzel. Son onumu vuruyorum. Buradan da bir siyah çıkartıyoruz. Muhtemelen çıkartamadık. O zaman bir siyah daha, bir onlu daha vuruyorum. Siyahımızı alalım ve bitirelim. Belçika'dan geliyor. Belçika'dan orta saha. De Bruyne olur mu kızım? Kırma telefonu ama. Çıkar bir Kevin De Bruyne be. Ne olur be. He? Yapar mısın öyle bir güzellik? Yapmazsın. Teşekkür ediyorum.
Vanaken buradan bir ikincisi çıkmadı herhalde diye tahmin ediyorum. Aynen çıkmadı da. Şimdi arkadaşlar bir on iki bin harcamış olduk bu arada. Ee, bunlar böyle kalsın. Ee, devamını biriktirip ben, e, tekrar paket açılımı yapacağım bu konuda. Şuraları bir etkinleştirelim. üç bin üç yüz elli beşe çıkarttık yeni kartlarla beraber. Şimdi şey diyen çok var. Ee, işte frikiklerde nasıl kullanılıyor, nasıl daha, e, şey olur. Onu bir göstereyim arkadaşlar size şöyle hızlı hızlı. Neredeydi? Duran top, serbest vuruş. Buradan bir göstereyim. Aslında çok basit. Yani frikik kullanmak, değil mi? Geldin şu, şunu şuraya koydun. Hmm, topun gideceği noktaya. Bunu da şöyle yayı çizdin. Arkadaşlar yeşil zaten her zaman belli. Bu barı zaten yeşile kondurduğun zaman bunun gol olma ihtimali yüzde doksan dokuz diyebilirim. Yani bir kere bastın tam olmadı, yeşile sarıda denk geldi. Topa vurmadan bir daha basarsan, e, şeye gider. Yeşile gider. Bak mesela burada bıraktın. Tekrar bastın yeşil. Gördün? Bu kadar basit. Ama bu topları mesela şöyle yerlere de vurabilirsiniz. Yer köşelere, altlara. Tabii olma ihtimali daha az. Ama şunu şöyle bırakıp şu yayı da hafif böyle çizdiğin zaman yeşile de denk getirdin mi bu topun gol olmama ihtimali yok. Ama şöyle bir gerçek de var. Kariyer maçlarında bunları yapabiliyorsun. Bu şekilde yaptığında, e, gol olma ihtimali çok yüksek ama, e, şeyde dereceli maçta birazcık sıkıntı oluyor. Onun için dereceli maçlarda şu yeşilin biraz daha sonuna doğru şöyle bırakabilirseniz çok daha olma ihtimali var. Ee, çünkü dereceli maçlarda o internet hızınızın ya da verinin akışıyla alakalı bazen sorun olabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle yeşile zaten kondurduğun zaman gol olmama ihtimali yok arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım. Yani topa vurmadan yeşile getiremediyseniz topa vurmadan tekrar bir kere daha basıp yeşile getirin arkadaşlar. Örnek şu. Bıraktın, bir daha bastım, bir daha gidiyor. Yani bar bir daha doluyor. Ee, bunu da unutmayın. Şöyle bir tane de yere deneyelim. Bak şimdi. Olmadı. Kurtardı. Dediğim gibi arkadaşlar, ya frikik kullanmak aslında bu kadar basit ama dereceli maçlarda biraz daha işin ince ayrıntısında kaçmanız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ee, şuradan da sezon biletimizi zaten doldurduk, aldık arkadaşlar. Buralarda almış olalım. Artık yavaş yavaş sezonun da sonuna geldik. üç gün kaldı. üç gün sonra da artık sezon ödüllerimizi aldıktan sonra tekrar, e, paketlerimizi açmaya devam edeceğiz. Şu anda dediğim gibi on bin tanesini açtık ama altmış bin kaldı. Ee, sezon bittikten sonra da güzel bir paket açılımı yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bay bay.
Like a soldier. I keep on moving forward. Always keep.